Herkese merhaba arkadaşlar, ben Zafer. Bugün sizlerle birlikte kanalımızda başlıktan da gördüğünüz gibi komik videoları izleyeceğiz. Tabi bu komik videolarda küfür, kanlı, eşit dolu bir şeyler olmayacak. Çocuklara özel yapıyoruz çünkü bizim kanalımız çocuk kanalı.
Sen ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Şaka bir yana arkadaşlar, çocuk kanalı değil bizim kanalımız. Çocuklar da izleyebilir, büyükler de izleyebilir. Ama çocuklara özel bir içeriğim yoktur. Genel izleyici kitlesine bir içeriğim vardır. İsteyen izlesin, isteyen izlemesin. Sevenlerimin hepsinin ellerinden öpeyim. Ben sevmeyenlerin hepsinin
Ölüyordum sandın ya.
Neyse arkadaşlar, <laughs> çok uzattık. Başlıktan da gördüğünüz gibi gülmeme challenge yapacağız. Çok eğlenceli bir video bence. Gülersem arkadaşlar, bu videoda gülersem yorum ilk yorum yazan kişiye yüz T L vereceğim. yirmi like'da devamı gelecek. O zaman hadi videomuza geçelim. Evet, ilk videomuz. Bakalım. Bu arada arkadaşlar,
Hakkım hakkım yok. Ağzım açılmayacak. Kıkırdamak yok.
There any spark left after six
tepkisiz kalabilirim. Zaten amaç tepkisiz kalmak. Sadece bu videoyu sizden istediğim öyle gülerek değil. Şöyle bir oturup tepkisiz bir şekilde izlemek. Bu video tepkisiz izleyeceğiz kardeşim. Gülersem ölersin gibi bir şey yani.
years?
I don't think so. I haven't tried for a few years.
We, we letting it free.
See, he's coming back for you, Sonya.
Oh no.
Jumping into this water. It is full of ice, so hopefully this breaks it.
Gülmeyeceğim.
Kafam güzel oldu ya. Evet.
All you need to do is stand on the resistance band.
Bu kafasına <laughs> havuz gören Muharrem'in kadınları görünce de yaptığı mistik senaryo. Ne oldu orada? Ya beyler bu ne? <laughs> Ya kafa attı, siz nasıl bir hayvansınız? Çok tatlılar ya. Köpek köpekleri severim ben bu arada. Kedileri de. Ya ben bütün hayvanları severim ama en sevdiğim penguen. Ne sevdiğim belli değil. Aptal. Ha, kayıp düştüğünü düşünsen onun oradan. Ne güzel. Aklıma gelen başıma geliyor abi ya. Hmm, Ulan abi o nasıl tut bakalım. Karıyı kimse tutmadı ya. Karı bildiğin gitti, tutmasaydınız daha iyiydi ya. Hayatım bana matematiğin katkısı.
Dunk in the world.
Aha. Pata gitti. Bak havuz dışında her yere attı. <laughs> Şimdi takla atmadı. Balıklama da değil. Çivileme de değil.
Üçgenleme.
Bak. Sen ne yaşıyorsun ya? Bak. Erkekler neden az yaşar? <laughs>
I got scared. I was like, I can't do it. I can't do it. Don't do it. Don't do it.
Karı laps diye yapıştı. Şey, Yusuf Ayberk bizim sınıf boşken konuşmasından diye gösterdiği mistik hareketler. Sonunda böyle bitiyor zaten. Bu bir tuzağı gibi ne oldu lan ona? Abla gidiyor. Abla. Abla <laughs> tak attı. Salak.
The Fitnessgram Pacer test is a multi.
Hastayım bu arada arkadaşlar.
I will win the two thousand twelve election. I'm wrong.
Oh, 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 kontrolünü kaybetti. Futbolda yaşıyorum ben bunu ya. Köpke her şeyi bozdu. Abi gösterdi. Atlayış yaptı. Dişisini etkiledi. Embesil de oldu. Oh.
Musun sesini aç. Burada bir mekana en büyük.
Tutabildi en azından. O da güzel. Abi niye patladı? Abi ya. Abi sen ne yapıyorsun?
Yes!
He's got it.
Hepsi dava açacak bana ya. Bir, iki, on. Aa. Bak.
So is there any way to like crash? Just like that.
Ne yapıyorsun dayı?
Go, come on. You don't have long.
Oo, oo. Zeyno ile ben yemek yapıyoruzdur. Abla da şöyle gitti. Dayı. Ay ya. Ağaçların nesli tükeniyor dayı, ne abi? Ağaçların nesli tükeniyor ne ya? Allah korusun. Ne yapıyorsun abla ya? Olmadı. Abi direkt ağaçla girdin sen. Abi havuzu yardın ortadan ikiye ya. Bak. What the? What the hell?
Carol got way behind.
Yanmıştır o full ya. Baba bak.
And boom, door's open. Now close the door. Boom. I love it. Now open it.
Neyse arkadaşlar, böylece videonun sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanala abone olmayı, like atmayı, sevdiyseniz yorum yazmayı unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşürüz. Bay bay.